Merhaba çocuklar, nasılsınız bakalım? Ailelerinizden alıyorum haberlerinizi, etkinliklerinizi ve ödevlerinizi yapıyor olmanız beni gerçekten çok mutlu ediyor. Aferin size. Sizlerle birlikte şarkılar söylemeyi, parmak oyunları oynamayı ve tekerleme söylemeyi gerçekten çok özledim. Hatta isterseniz şimdi Ceviz Adam'ı birlikte söyleyebiliriz. Ne dersiniz? Hadi başlayalım. Hadi o zaman üç deyince. bir, iki, üç. Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar uuu, kaşları keman kıy kıy kıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha, ceviz adam gitti va va va. Aferin size, mükemmeldiniz. Buradan kocaman öpüyorum sizi. Aferin size, çok güzel söyledik. Artık derse hazırız. Bence başlayabiliriz. Hadi bakalım. Çocuklar, biliyorsunuz ki Mart ayındayız. Mart ayının çok özel bir günü var. O da yirmi iki Mart Dünya Su Günü. Evet, su günü, doğru duydunuz. Hadi gelin bakalım daha yakından öğrenelim ve bilgilenelim. yirmi iki Mart dünyada yaşamımızın olmazsa olmazı suyun en özel günü ilan edilmiştir çocuklar. Tüm vücut sistemlerimizin en iyi çalışması için su büyük bir önem taşımaktadır çocuklar. Özellikle böbreklerimiz için. Tabii ki vücut temizliğimiz için de çok önemlidir. Ellerimizin ve vücudumuzun temizliğinde su kullanıyoruz çocuklar. Hem organlarımızın hem de vücudumuzun sağlıklı olmasını sağlamış oluyoruz çocuklar. Peki suya ihtiyaç duyan başka hangi canlılarımız olabilir? Bakalım. Suyun yaşam kaynağı olarak sadece biz insanların değil, tüm canlıların ortak ihtiyaçları arasındadır. İnsanlar susuzluğunu hisseder ve susuzluğumuzu giderebiliriz su içerek. Fakat bitkileri ve çiçekleri düşündüğümüz zaman onların bir dilleri yok. Onlar su istediklerini söyleyemezler bize. O yüzden bizlerin düzenli olarak bunlara su vermesi gerekiyor. Eğer su vermezsek çocuklar kuruyabilirler çiçekler. Eğer çok su verirsek de çürüyebilirler. Buna dikkat etmeli ve gerektiği kadar su kullanmalıyız. İşte yağan yağmurlar ve denizde yaşayan balıklarımız. Çocuklar, balıklar susuz yaşayabilirler mi? Bence de hayır. Balıklar susuz yaşayamazlar. Çünkü onların yeri ve yaşam alanı sudur. Bakın burada su ile dolu bir akvaryumumuz var. İçinde iki tane balığımız var. Çok tatlı yüzüyorlar değil mi?
Eğer dünyamızda çok az yağmur yağarsa çok az da suyumuz olur. Çok az da denizde yaşayan hayvanlarımız olur çocuklar. O yüzden bulutlardan gelen yağmurlar bizim için çok değerlidir. Suyun olduğu her yer temiz tutulmalıdır çocuklar. Özellikle de denizler ve göllerimiz. Çünkü orada da yaşayan canlılarımız var. Çocuklar, ellerinizi nasıl yıkıyorsunuz? Hadi gelin birlikte canlandıralım ister misiniz? Musluğumuzu açalım. Ellerimizi ıslatalım. Ellerimizi ıslattıktan sonra musluğumuzu kapatalım. Ve elimize sabunumuzu sürelim. Sabunumuzu sürdükten sonra iyice köpürtelim çocuklar. Parmak aralarımızı, tırnaklarımızı, ellerimizin üstünü köpük köpük yapalım. Şimdi köpüklerden arınmak için suyumuzu tekrar açalım. Açtık. Ve köpüklerden arınalım. Bu sırada İyi Ki Doğdun şarkısını söyleyelim mi çocuklar? Hadi bakalım. İyi ki doğdun pamuk şekerler, iyi ki doğdun pamuk şekerler, İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun pamuk şekerler. Aferin size, mükemmelsiniz. Şimdi musluğumuzu kapatalım. Ellerimiz artık daha temiz oldu su ve sabunla birlikte. İşimizi bitirdikten sonra mutlaka suları kapatmayı unutmayalım çocuklar. Konumuzun sonuna geldik çocuklar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve buradan bol bol öpücükler gönderiyorum size. Kendinize çok iyi bakın.